Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşımda görmüş olduğunuz gibi sosyal medya tasarımlarını nasıl yapabilirsiniz? En basit, en sade ve en güzel şekilde size anlatacağım. Hepinize iyi seyirler.
YouTube kanalımızda birbirinden eğlenceli eğitim videoları var. Sen de gel, sen de öğren.
Arkadaşlar öncelikle bu konu aslında çok geniş bir yelpazeli bir konu. Çünkü sizin verdiğiniz hizmet tamamen farklı olabilir. Bir butik hesabı olabilir, bir başka bir şey olabilir. Bu yüzden sizlerin de bazı şeyleri bilmesi gerekiyor. Ama ben size en temel şekilde bir sosyal medya gönderisi nasıl hazırlanır, boyutları nedir, ne kadar boşluk bırakılır, nasıl süs oluşturulur ya da ne bileyim hani biraz daha dikkat çekmek için neler yapılabilir? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle dosya deyip yeni bölümüne gidiyorsunuz. Bu arada tasarımlarımı ben Photoshop'ta yapıyorum. Illustrator ya da Adobe XD gibi programlarla da yapabilirsiniz. Dosya deyip yeni dedikten sonra burada 1080'e 1080 çözünürlüğünde bir görsel oluşturacağız. Çünkü post gönderisi bu şekildedir. Hikaye de 1920'ye 1080 olacak şekildedir. Aşağı kısımdan renk modunu RGB seçiyorsunuz ve oluştura tıklıyorsunuz. Daha sonra karşınıza bomboş bir ekran geliyor. Bu ekranda yapmanız gereken ilk şey bir tane dikdörtgen oluşturmak. Dikdörtgen oluşturmak için sol taraftan araçlar kutumuzdan dikdörtgen aracını alıyoruz. Bir tane tıklıyoruz. Ve burada genişlik ve yükseklik değerleri vermemizi istiyor. Buraya 50'ye 50 piksellik bir görsel oluşturacağız. Tamam dedik. Daha sonra U'ya basıyoruz. Yani bizim buradaki araca yönlendiriyor direkt. Dolgu bölümünden bir tane renk veriyoruz rastgele. Daha sonra bu rengi en sol en üstte alıyoruz ve gördüğünüz gibi mor çizgiler çıkana kadar bırakmıyoruz. Mor çizgiler çıktığında bırakıyoruz. Daha sonra yaklaşıyoruz ve klavyeden CTRL R tuşuna basıyoruz. Daha sonra da şuradaki sol taraftan cetvelin birini çekiyoruz. Yukarıdan da aynı şekilde çekiyoruz. Bunu yapmamızın sebebi 50 piksellik bir boşluk bırakacağız. Bu sayede sosyal medya gönderilerimiz herhangi bir sıkıntı yaşamayacak. Şimdi bu cetvelleri çektikten sonra Shift'e basarak oluşturduğumuz dikdörtgeni aşağı doğru indiriyoruz. Ve aşağıda tam hizalı olmasına dikkat ediyoruz. Daha sonra yukarıdan da aynı şekilde bir cetvel daha çekiyorum. Şimdi bunu aynı şekilde sayfanın soluna sağına her yerine gezdiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir tane daha çekeceğiz. Görüldüğü gibi tüm cetvellerimizi hazırladık. Bizim sosyal medya gönderimiz tamamen, bakın şu anda çiziyorum, buradaki alanın içerisinde olacak arkadaşlar. Bakın tam siyah boyadığım alan var ya, işte buranın içerisinde olacak. Bu yüzden bizim burayı çok dikkatli ve çok iyi bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Şimdi ilk başta bir önceki gönderiye gittiğimde neler yaptığımı size kısaca bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar bir tane dikdörtgen oluşturdum. Daha sonra birkaç tane elips oluşturdum. Bir yazı, bir görsel, bir de tasarım desteği artı logo. Şimdi sosyal medya gönderilerinizde logonuz olmazsa olmazdır. O yüzden logonuz varsa kullanın. Ben konuyla alakasız bir logo kullanacağım ama benim logom olduğu için. Şimdi gene dikdörtgen aracını alıp 1080'e 1080'lik bir Dikdörtgen açıyoruz. Açtığımız dikdörtgeni gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. Bunun içine bir renk vereceğim. Ben buradaki turuncu rengini vereceğim. Bu tamamen size bağlı. Daha sonra arkadaşlar bunu seçtikten sonra isterseniz elinizle şu şekilde uğraşabilirsiniz. Götürüp sayfaya tam hizalayabilirsiniz. Ya da şuradaki 3 noktaya tıklayıp buradan seçimi tuval seçerseniz ve burada da dikey, yatay hizalamayı seçerseniz gördüğünüz gibi sayfanın tam ortasına hizalanır. Şimdi bir tane şekil oluşturucu aracıma ihtiyacım var. Bakın şuraya sağ tıkladığınızda özel şekil aracı var, çizgi aracı var, çokgen aracı var. Burada tamamen seçim size bağlı. Özel şekil aracına tıklayıp buradaki şekilleri de kullanabilirsiniz. Bunların hatta internette bayağı bir sürümü var. İstediğiniz herhangi bir seçimi buradan yapabiliyorsunuz. Pardon, şekli buradan çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun içine de kırpma maskesiyle bir resim yerleştirebiliyorsunuz. Ama ben altıgen kullanmak istiyorum. Bu yüzden çokgen aracımı seçiyorum. Siz 8gen, 10gen, 20gen artık istediğiniz her türlü kullanabilirsiniz. Şuradan sadece sayısını değiştirin. Mesela burada 6 ise altıgen oluşturacak. Şimdi altıgen oluşturmak için mouse'un sol tıkına basılı tutuyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi orantısız bir şekilde geliyor. Bu yüzden orantılı gelmesini istediğim için Shift tuşuna basıyorum. Shift tuşuna bastıktan sonra görüldüğü gibi orantılı bir şekilde geliyor. Bunu bir tık büyütüyorum ve tam göz kararı kendimce ayarlıyorum bunu. Bıraktığımda görüldüğü gibi içi boş geliyor. Burada buna kontür vereceğim ben. Kontürümü beyaz renkte veriyorum. Bakın burada. Daha sonra hiçbir şey olmuyor. Çünkü burada kontürün bir değeri yok. Bu değeri şu şekilde arttırdığımda görüldüğü gibi altıgenim de değişiyor. Şimdi burayı şu şekilde ayarlıyorum. Daha sonra arkadaşlar bakıyorum. Ya diyorum ki bu çok keskin, ben bunu birazcık yumuşatmak istiyorum. Kenarlarını ovalleştirmek istiyorum diyorum. O zaman yine çokgen aracına gidiyorum. Bir tane tıklıyorum. Ve buralarda şöyle oklar geliyor. Bakın küçücük mavi yuvarlaklar geliyor. Bunları şu şekilde azıcık çekerek o eğikliği sağlamış oluyorum. Şimdi bunu da sayfamın tam ortasına götürmek için dikeyde ve yatayda hizalamayı seçiyorum. Daha sonra CTRL ve J komutuna basıyorum. J komutu sayesinde bir kopyasını aldık. Daha sonra CTRL T tuşuna basıyorum. Alt ve Shift aynı anda basarak bir tık küçültüyorum arkadaşlar. Sadece altı da basabilirsiniz. Bu küçültmeyi yaptıktan sonra göründüğü gibi buradaki alan böyle bir kontür oluşturmuş gibi oldu. Ama aslında burada bir kontür yok. İki tane objemiz var ve objelerimizin kontürleri yüzünden öyle duruyor. Şimdi U tuşuna tekrar basıyorum. Bunun kontürünü kaldırıyorum. Yani sıfıra çekiyorum. Dolgu bölümüne, yani iç kısmına da beyaz rengini veriyorum. Tamam diyorum. Daha sonra bir tık daha büyütebiliriz aslında. Evet, şu şekilde gayet iyi. Şimdi arkadaşlar bunun içine bir görsel atacağız. Hemen gidelim görselimizi alalım. Ben sizin için araştırmıştım. Bu tarz fotoğrafları nasıl bulabilirsiniz onu da anlatayım. Öncelikle Freepik'e giriyorsunuz. Freepik diye bir site var. Burada istediğiniz her türlü görsel, materyal vesaire bulabilirsiniz. Şimdi buraya ben yazıyorum ki işte mesela benim konum bir butik olabilir ya da bir ayakkabıcı olabilir ya da kendi görsellerim olabilir. Kendi görselleriniz olursa direkt masa üstünden mesela diyelim ki Şu benim görselim. Ben bunu direkt masa üstünden sürükleyip Photoshop'un içerisine aktarabiliyorum görüldüğü gibi. Ama ben diyeceğim ki internetten bir tane görsel almak istiyorum. İşte bu siteyi kullanabilirsiniz. Mesela bizim konumuz grafik tasarım. Hemen grafik tasarım şeklinde bir aratma yapıyorum. Daha sonra burada karşıma milyonlarca seçenek çıkıyor. Sol tarafta kategori bölümünde fotoğrafı seçersem sadece fotoğraflar çıkacaktır. Bakın buradan bir tane görsel seçebilirsiniz. Hemen ben buradan bir görsel seçtim. Bunu normalde bu ücretli bir görsel. Download diyerek indirmeniz gerekiyor. Ama biz bu siteye para vermediğimiz için sağ tıklayıp resmi kopyala diyeceğim. Yarı boyutunda indirmiş oluyoruz ama bizim işimizi görür. Resmi kopyala dedikten sonra Photoshop'a geçtim ve Ctrl V tuşuna bastım. Görüldüğü gibi görsel geldi. Ctrl T tuşuna basıp boyutlandırmasını yapıyorum. Birazcık büyüttüm. Daha sonra bakın görseli şuradan kapatabiliyorsunuz gözünü. Bu sayede gözükmüyor. Şimdi şu çokgene bakıyorum. Evet, bu da kapanıp açılıyor. Tamam. Şimdi daha yeni kapatıp açtığımız çokgen buydu. Bunun tam üstünde görsel olacak ki kırpma maskesini görsel çokgene göre oluştursun. Bu yüzden görseli seçiyorum. Alt tuşuna basılı tutuyorum ve şurada bir çizgi var ya arkadaşlar. O araya geldiğimde görüldüğü gibi bir tane kare, bir tane de ok çıkıyor. Ona bir tane tıkladığım an o görseli bunun içine atmış oluyorum. Ve bu sayede görselimi tam ayarlıyorum. Peki abi ben şimdi bunu böyle çekmek istiyorum. Ne yapacağım? Bak görüldüğü gibi. Şuna bir tane seçtikten sonra Ctrl T yapıp bunun yönünü, yerini vesaire değiştirebilirsin. Şimdilik bu şekilde dursun. Tamam diyoruz. Daha sonra kararım verdim ki dedim ki işte ya bunu birazcık aşağı alayım. Şu üstte de azıcık yazı yazayım dedim mesela. Şuradan çokgen aracımı seçiyorum. Bakın çokgen dediğimde mesela önce şunu bir kapatalım. Bakın çokgen 1, bir de dışı var. Bu yüzden Shift'e basarak hepsini birden seçeceğim. Daha sonra Ctrl T'ye bastım. Aşağı doğru birazcık aldım arkadaşlar. Shift'e basarak hizalı bir şekilde aşağı indirebilirsiniz. Bunu da unutmayın. Şimdi bu boşluk kalan kısma yazı yazacağım. Hemen text aracımı alıyorum. T tuşuyla ulaşabilirsiniz. Text aracını aldıktan sonra bir tane tıklıyorum ve buraya hizmetimi yazıyorum. Mesela siz bir kartvizit hizmeti sunuyor olabilirsiniz ya da başka bir hizmet sunuyor olabilirsiniz. Ama bu arada görselde bir dikkatimi çeken bir şey oldu. Görsel için bir tane tıklıyorum. Şu şekilde aşağıya doğru oturtuyorum. Çünkü kaymış. Text aracında dediğim gibi hizmetinizi belirtiyorsunuz. Mesela grafik tasarım hizmeti verelim biz. Grafik tasarım şeklinde bir yazı yazıyorum. Ctrl T'ye basıp alta da aynı anda basıyorum ve büyütüyorum. Şu şekilde tam yerine ayarlıyorum. Sayfaya da dikey olarak hizalamasını yapıyorum. Benim kullandığım font Propaganda arkadaşlar. Siz farklı fontlarda kullanabilirsiniz. Özellikle Montserrat ya da Poppins gibi fontlar genelde kullanılıyor. Şimdi bundan bir kopya alıyorum aşağıya doğru. Daha sonra text aracına tekrar tıklayıp buradaki yazının tamamını seçiyorum. Daha sonra buraya hizmetleri yazıyorum. Tabi bunu baş harfi büyük, geriye kalanları küçük olacak şekilde yazıyorum. Görüldüğü gibi yazmıyor çünkü bu fonttan kaynaklı. Ben zaten fontumu değiştirmek istiyorum. Burada bir tane font var beğendiğim. Bunu kullanacağım. Bakın görüldüğü gibi şu şekilde birazcık da büyütürsem Daha hoş bir görünüm elde ederiz ve çok hoş olduğunu düşünüyorum gerçekten bu tarz şeylerin. Hani şöyle birazcık küçültebiliriz bunu. Buraya göre ayarlıyorum. Yani bu tamamen size bağlı aslında. Kendinizce yaratıcılığınızı kullanın, bir şeyler çıkarmaya çalışın. Şimdi aşağı kısma logo koyacağız arkadaşlar. Hatta bir önceki gönderimize de bakabiliriz ne yapmışız diye. Birkaç tane süs yapmışız. Aşağıya da logo koymuşuz. Önce logoyu koymayı göstereyim, sonra da süsleri göstereyim size. Şimdi ben logolarımı genelde sabit bir yere koyuyorum. Bu yüzden gene buradan dikdörtgen aracını alıyorum. Şu şekilde logomu koyacağım alanı belirliyorum. Sonra da şuradaki oklardan yuvarlağa çekerek aşağı doğru indireceğim. Şöyle yaptım. Birazcık daha indirdim. Evet, şu şekilde gayet iyi. U'ya tekrar basıyorum ve buradan renk veriyorum arkadaşlar. Örnek veriyoruz. İşte bu renk olsun. Buradan seçebilirsiniz. Diyelim ki buradan seçmediğinizde, yani şuradaki renkler arasında beğenmediğinizde şuraya tıklayarak buradan da renk seçebilirsiniz. Tamam dediğinizde o renge dönüşür. Şimdi buradan rengimi seçtim. CTRL T yaptım. Shift ve Alt'a bastım. Birazcık daha küçülttüm. Şu şekilde biraz daha küçültmek istiyorum. Evet, şimdi ben buraya logomu koyacağım. Hemen logomu PNG olarak alabilirim ya da Illustrator'da hazırladığım bir logoyu sürükleyip atarak burada kullanabilirim. Alta basarak küçültüyorum. Şu şekilde koyuyorum tam yerine. Buranın tabi içeride olmasına birazcık dikkat etmemiz gerekiyor aslında. Ama tabi o zaman da birazcık görsel karmaşası oluyor. Bu yüzden ben çok fazla takılmayacağım ona şimdilik. Şu şekilde bizim için ideal. Shift ve alta basarak biraz daha küçülttüm. Daha sonra bunu dikeyde hizalıyorum. Daha sonrasında da getirdiğim vektörü, yani logomu dikeyde hizalıyorum. Ve görüldüğü gibi bu şekilde bir tasarım yapmış olduk. Şimdi burada en önemli kısımlardan biri tasarımı süsleme. Bunun da Photoshop'ta bir boyutu yok. Yani tamamen size bağlı bir şey. Aklınızdan geçen herhangi bir şeyi bir anda buraya dökebilirsiniz. Çok iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Ama ben şimdilik sizlere şöyle en sade, en basit yoldan anlattığım için çok kısa ve çok net bir şekilde bir şey anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle yeni bir katman oluşturabilir. Daha sonra buraya bir pen tool'la çizim yapabilirsiniz. Ama bunun yerine sol taraftan elips aracını alıyorum. Daha sonra shift'e basarak küçük bir nokta oluşturuyorum. Bakın noktam burada. Şu anda içi boş olduğu için gözükmüyor. Buradan gidiyorum. Bir tane renk veriyorum. Mesela siyah veriyorum. Daha sonra geriye çekiliyorum. Alt tuşuna basılı tutarak ve shift'e basılı tutarak, önce alt tuşuna basılı tutacağız tabii ki de. Daha sonra da shift'e bastığımızda aynı hizada gittiğini göreceksiniz. 10 piksellik bir boşluk var aralarında görüldüğü gibi. Aynı şekilde devam ediyorum. Bundan 4 tane yaptıktan sonra shift'e basarak hepsini seçiyorum ve CTRL E komutuna basıyorum. Bu sayede tek bir katman halinde oldu. Daha yeni bakın, şuraya bakın. Görüldüğü gibi birkaç tane katman vardı ama hepsini seçip CTRL E yaptığımızda katmanları birleştirmiş olduk. Şimdi alt tuşuna basılı tutup aynı şekilde birkaç tane daha bundan yapıyorum. Sıra daha yapabilir miyiz? Bence gerek yok. Tamamdır. Bunları da aynı şekilde CTRL E yaptım. Şimdi bunu CTRL T yaparak şu şekilde köşeden vereceğim. Birazcık büyütebilirsiniz.
Mesela böyle dursun dedim. Daha sonra bunun da opaklığını azaltıyorum. İsterseniz bunu direkt yüzde de bırakabilirsiniz ama çok fazla göz yormasın diye ben 90'lara çektim. Sonra yukarıya da aynı şekilde aynı işlemi yapıyorum. Ve görüldüğü gibi iki tane süs yapmış olduk. Daha sonra şu oluşturduğumuz altıgeni Ctrl J ile kopyalıyorum. Ctrl T ile büyütüyorum. Ve şu şekilde tam tasarımın sağ aşağısına gelecek şekilde ayarlamaya karar veriyorum. İşte şuradan kendimce alacağım. Bir türlü seçemedim. Çünkü orada cetvelin işareti olduğu için. Evet, şu şekilde aldım, koydum. Tamam dedim. Daha sonra bunu seçtikten sonra opaklığını bunun azaltabilirsiniz. 50'ye 55'e falan getirebilirsiniz. Daha sonra bir kopya daha alıp aynı işlemi yukarıda da yapabiliriz. Şu şekilde. Yani burada tamamen aslında size bağlı. Hani kafanızda ne geçiyor, ne yapmayı planlıyorsunuz vesaire. Oraya bağlı. Hani illa bunlarla kalacaksınız diye bir şey de yok. Mesela bunların hepsini seçtik, grupladık Ctrl G komutu ile. Bu bizim birinci postumuz mesela. Post 1 dedik buna. Daha sonra Ctrl J yaptık. Bu kez grubu kopyalamış olduk. Post 1'i kapatıyorum. Bunun ismine post 2 diyorum. Çift tıklayarak ismini değiştirebilirsiniz bu arada. Ondan sonra şurayı ve şurayı seçiyorum. Ctrl T yapıyorum. Tabi o arada çokgen de olduğu için onları da seçmemiz gerekiyor. Evet, şu şekilde seçtim. Bunları sola alıyorum mesela. Daha sonra azıcık çeviriyorum. Büyütüyorum alt tuşuyla birlikte. Buraya koyuyorum. Daha sonra görselim kaymış. Hemen görseli düzeltiyorum. Mesela bunu sola aldım arkadaşlar. Tabi bu görseli farklı bir görsel seçerseniz daha iyi olur. Çünkü burada bir tık sıkıntı oldu. Şimdilik şöyle durabilir. Daha sonra buradaki yazılarımı mesela buraya alıyorum. Bunun birazcık boyutunu küçültüyorum. Burada milyonlarca fikir var aslında, düşünce var. Hani başka kaynaklara bakıp ilham da alabilirsiniz. Şimdi bir tane dikdörtgen aracı aldım. Şuraya şöyle bir bölüm açtım. Daha sonra yaklaştım ve tam oval şekilde ayarladım. Bunun rengini de aynı şekilde verdim. Daha sonra buraya geliyorum. Bir tane yazı yazacağım mesela. Bunun içine iletişim için kısmını yapacağım. Hemen buraya iletişim için DM yazıyorum. Daha sonra bunun fontunu da Montserrat'a çekebilirsiniz. Mesela semibold olabilir. Rengini de beyaz veriyorum buradan. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Ctrl T diyorum. Alta basıyorum. Ve bu şekilde ortalıyorum. Görüldüğü gibi altta kalıyor. Bunu şuradan tutup yukarıya doğru çektiğinizde o dikdörtgenin üstüne koyduğunuzda direkt ben oraya gelir. Tabii benim tavsiyem bu kadar büyük kullanmamanız. Birazcık daha şöyle küçültürseniz daha okunaklı, daha güzel olur. Şimdi bu bölümü birazcık daha şöyle aşağı alabilirsiniz ya da yukarıda durabilir. Şunları büyütebilirsiniz. İşte altına da mesela bir tane açıklama yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani tamamen burada hani kendinizce bir görsel hiyerarşi oluşturun. Onun üzerine gidin. Mesela şuradaki yazıyı kopyalıyorum. Pardon, bunu değil. İletişim için DM olanı kopyalıyorum. Ve buraya sunacağım hizmetten biraz bahsediyorum. İşte diyorum ki Falan filan. Burayı ben yazılarla doldurabilirim arkadaşlar. Daha sonra bunun rengini de şuradaki siyah gibi verebiliriz. Bunu Ctrl T ile birazcık küçültüyorum. Buraya koyuyorum mesela. Daha sonra işte ekleyebileceğim milyonlarca şey var. Şu süsleri çoğaltıp işte düz bir şekilde getirip şuralarda da kullanabilirsiniz. İlla bu şekilde de kalmak zorunda değilsiniz zaten. Mesela diyelim ki şuradan özel şekil aracını aldınız. Buradan işte internetten paketler indirdiniz. Ne bileyim bir şeye ihtiyacınız oldu. Şu şekilde koydunuz. Daha sonra bunun da rengi aynı şekilde siyah olarak kalabilir mesela. Yani burada sınırsız bir aslında şey var arkadaşlar. Ne diyeyim ona? Düşünebileceğiniz şeyler var yani. Diyelim ki logonun yerini beğenmediniz. Bunu aldınız yukarıya şu şekilde koydunuz. Ya da şu grafik tasarım bölümünün arkasına geldiniz. İşte bir tane şu şekilde bir çokgen çektiniz. Yani dörtgen çektiniz. Onun rengi işte dediniz ki kırmızı olsun. Ondan sonra onu aldınız, o yazının altına koydunuz vesaire vesaire. Burası çok değişir yani. Tamamen size bağlı olan bir şey. Bir de konunuza bağlı olan bir şey. Örneğin bir butik hesabını Carpe gibi siteleri incelerseniz, pardon sayfaları incelerseniz nasıl tasarımlar yaptıklarını vesaire de görebilirsiniz. Zaten böyle milyonlarca görsel tasarım üzerine ilerleyen insanlar var. Sizin de onlardan hiçbir eksiğiniz yok. Bu yüzden kendinize her alanda güvenin. Bakın şu anda rastgele ben şu an kafamdan giderek bile sizlere yeni yeni bir şeyler çıkarabiliyorum. Sizler de bu şekilde kendinizi geliştirerek iyi bir konuma gelebilirsiniz. En son olarak da çıktı almayı göstereyim size. JPEG çıktı almayı. Genelde Ctrl Alt ve S komutunu kullanarak buradan masaüstünü seçip JPEG çıktı alıyorum. JPEG çıktıyı aldıktan sonra ismini yazabilirsiniz. Tamam dediğinizde burada size soruyor. Bunun kalitesi nasıl olsun diyor. Siz bunu en yükseğe seçip tamam diyorsunuz. Masa üstüne indiğinizde sayfanızı yenilersiniz ve görseliniz buraya çıkar arkadaşlar. Diyelim ki bu ikinci postu, ben ilk postu almak istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Bu yüzden post 2'nin gözünü kapatıp post 1'in gözünü açıyoruz. Ctrl Alt ve S tuşuna aynı anda basıyoruz. Masa üstünü seçip JPEG formatını seçip 2 yazarak bunu da buraya çıktı alabiliriz. Sayfamızı yenilediğimizde bakın görüldüğü gibi buraya geldi. Açıyorum. Kontrollerimi yapıyorum. Gayet güzel. Bunları da artık paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim hiçbir şeyi unutmayın. Kendinizi de geliştirmeye çalışın arkadaşlar. Umarım bu video size bir şey katmıştır. Eğer bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız lütfen bunu gösterin. Aşağıdan bir like, bir beğeni, ne bileyim işte bir abone olun falan. <laughs> Hepinize çok teşekkür ederim. Video fikirlerinizi aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.